İskenderun Ulu Cami Caddesi üzerinde yaşanan kazada üç kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre Ulu Cami Caddesi'nde yıkılan Büyük Çarşı İşhanı kavşağında iki motosikletin çarpışması sonucu biri ağır üç kişi yaralandı. Kaza sonrasında motosiklet üzerinde bulunanlar farklı yerlere savruldu. Bölgede bulunan vatandaşlar ise bölgeye sağlık ekiplerinin gelmesi için yüz on iki acil çağrı merkezine bilgi verdi. Kısa sürede sağlık ekipleri kaza yerine gelerek yerde yatan yaralılara müdahale etti. Biri ağır, üç yaralı sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Polis yaşanan kazayla ilgili soruşturma başlattı.